Boran. Boran abi. Ecmel'in oğlu.
Ne?
Cihan amca!
Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin?
Cihan beni görmeseydi gidecek miydin?
Değerli dostlarım, hele gelin bir konuşalım bakalım. Yine çok güzel bir bölümü geride bıraktık. Koşun gelin. Çok konuşulacak şey var, çok. Cihan'ın içip Mine'nin yanına gitmeyip gelip Deniz'in yanında yatması, Alya'nın da gidip üstlerini örtmesi, Alya'nın Cihan'ın odasında toka bulması ve kıskanıp bu kimin tokası diye merak etmesi, Nare'nin Alya'ya boş yere merak etmiyorsun, merak ediyorsan bir şey vardır demesi. Bunları düşündüğümüzde Cihan ve Alya özelinde çok güzel şeyler oldu yani. 2 ay önce dediğimiz gibi yavaş yavaş birbirlerine aşık oluyorlar ve şimdiden çok güzel sahneler yaşamaya başladık. Bu konuyu genişçe konuşacağız ama öbür konuşacağımız şeylerden bahsedelim. Cihan'ın artık Şahin'i tamamen karşısına alması, Cihan'ın Demir'i dövmesi. O sahne de çok güzeldi bu arada. Demir bir de oradan Cihan'ın elinden kurtulduğunda hastanenin koruması az diyor. O da çok komikti ha. Yeni fragmanla geldi bu arada. Artık Nare de Kaya'da Sadakat'in yani annelerinin Ecmel ilişkisini öğrendi ve Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu öğrendiler. Nare fragmanda Şahin'le buluştu ama böyle bir şey söyleyemez. Yani bu annesinin anlattıklarını Şahin'e söyleyemez. Söylerse zaten ortalık bambaşka bir şekilde olur. Cihan'ın emri var. Kimseye söylemeyecek diye. Onun için söylemez. Ve son sahneye geçelim. Deniz'in sayesinde Alya Cihan'ı gördü. Aralarında çok güzel konuşma geçti. Alya dedi ki, Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin? Cihan da dedi ki, Cihan beni görmeseydi gidecek miydin? Bak isimlerini bile ters söylemeleri çok güzel. Yani ya senaryo bambaşka güzel harbiden ya. Bu sahne tam olarak çok duygusal bir sahneydi. İkisi de ne yapacağını bilmiyor. İkisi de birbirinden etkilenmiş. İkisi de karşısındakinin tepkisine göre hareket ediyor. Tam bir flört, tam bir duygu bombardımanıydı. Yani arkadaşlar çok çok güzel sahnelerdi. Böyle güzelce bir iş yaptık ama daha çok konuşacak özel şeyimiz var. Hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce Alya iyi ki gitmedi. Gitseydi iyice saçma şeyler olurdu. Alya artık kendine gelsin ve Cihan'ın yanında olduğunu, Cihan'a güvendiğini göstersin diyenler ve gün geçtikçe Cihan ve Alya'yı çok sevmeye başlayanlar videomuzu beğenerek düşüncelerini belirsinler. Herkes videoyu beğendiyse hemen videomuza geçip daha detaylı konuşalım. Çok güzel haberlerimiz var. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar her şeyi gördünüz. Sadakate olan her şeyi gördünüz. Her şeyi söylemeye Ecmel'e gitmiş. Ecmel uçurumdan atmış. Ve orada Cihan'ın babası bulup sahiplenmiş.
Olan biten her şeyi izledik, gördük ve artık Cihan ve kardeşler de biliyor. Aslında kendi duygularımı söylemek gerekirse bu öğrendiğimiz şeylerden sonra biraz daha ılımlı oldum ben Sadakat'a. Ne de olsa çok kötü şeyler yaşamış. Daha doğrusu Ecmel çok kötü şeyler yaşatmış Sadakat'a. Sadakat haklı noktaları var. Sadakat'ın haklı noktaları var. Evet. Ama bu herkese hayatı zehir etmesi anlamına da gelmiyor. O da farklı bir konu. Arkadaşlar fragmanı gördük. Mine yine kitabın ortasından konuşmuş. Cihan'a demiş ki kabullenemiyorsun değil mi? Alya'ya karşı olan duygularını kabullenemiyorsun. Arkadaşlar dizi bizi çok fazla ayrıntı vermeye başladı. Artık net olarak diyebiliriz ki Alya ve Cihan oldular. Zaten o toka ayrıntısı her şeyi gösterdi. Alya hiç çaktırmasa da bazı şeyleri bahane etse de gittikçe hoşlanıyor Cihan'dan. Ve aylardır beklediğimiz şey gerçekleşiyor. Alya ve Cihan aşkı başlıyor. O son sahnelerde neydi öyle ya? Kafayı yedik. Cihan yani Ozan Akbaba her bölüm çok daha efsaneleşiyor. Her bölüm bir adam mükemmeliyete doğru gider mi? Bu adam harbiden de gidiyor. Adamın kariyeri çığ gibi. Büyüdükçe büyüyor maşallah. Ben çok eminim ki herkes benim gibi çok seviyor Cihan'ı. Özellikle o sahnede, yani Alya'nın denize gidelim dediği sahnede Cihan'ın onu duyması ve susması, hiçbir şey dememesi, Alya'nın kendinin karar vermesi, yani o boşluğa düşmüşlük, artık karşıdan bir şey beklemek ve karşıdaki insanın hala kaçmaya, hala gitmeye çalışmasını görmek çok fenaydı. Çok üzücüydü yani. O bakış çok kötüydü. Cihan'ın onca derdi varken onu görmesi çok kötü oldu, çok üzüldük. Adamın bütün duyguları bize geçiyor. Harika bir oyuncu. Cihan'ı çok sevenler videoyu beğenip yorumlara koşsunlar. Biraz da Cihan'ımızı konuşalım. Biraz da onu övelim arkadaşlar. Sadakat'ın olayını şimdi herkes biliyor. Herkes ise dediğim gibi Kaya ve Narin. Bu saatten sonra ne yapacaklar, nasıl gelişecek bilmiyorum ama Kaya'yı hiçbir şey Zerrin'den alıkoyamaz. Herkes Zerrin'e o ifadeye zorla yaptırdıklarının farkında. Zaten Kaya Zerrin'i de kin tutamaz. Hiçbir şey yapamaz. Ayrıca Kaya ve Zerrin aşkı asla bitmez. Onlarınki bambaşka. Her sahneleri çok güzel. Onlar kavuşacak dostlarım. Ne zaman bilemeyiz ama Kaya ile Zerrin beraber olmadan bu dizi biterse Mardin'e baskına gidelim. Bu da böyle bir istek olarak köşede dursun. Biraz da Mine'den bahsedeyim size. Arkadaşlar Mine çok gurursuz ya. Ben de sizler gibi düşünüyorum. Çok gurursuz evet. Ama ne yapsın? Yani kadın aşık. Cihan ondan seninle evlenmeyeceğim asla demesine rağmen hala Alya'nın gitme planını gördüğünde arkasından seviniyor. Veya Cihan'a sen Alya'dan hoşlanıyorsun diyor. Ama yani onun açısından da bakmak istiyorum. Kadın aşık. Ne diyelim? Ne desek boş. Herkes Mine'den bahsetmiş diye bu konuya bir giriş yapayım dedim. Hainlik yapmadı kız. Kıza hain falan diyemeyiz. Ama yani tam olarak dert bir konu.
Bu arada bence Alya gitmeyecekti. Yani Cihan'ı görmese, yani Deniz Cihan'ı görmese bile Alya gitmeyecekti. Orada 5 dakikada ben ne yapıyorum diye düşündü. Özellikle son gün Cihan'la Deniz'in beraber yatmasından sonra Alya artık Cihan'a çok daha yüksek, çok daha önemsiyor durumda. Cihan orada olmasaydı bile 2-3 dakika daha bekleyip kararından vazgeçecekti. Artık Mardin'e alıştı Alya. Alya artık Cihan'a da çok fazla alıştı. Cihan'ın mertliği, sevgi dolu yüreğini gördü. Özellikle Demir konusunda, yani Demir'in sevdiğiyle zorla evlendirmeleri ve sonra Demir'in sevdiği kadın Cihan'a aşık olmaya başlamış, Cihan Demir'in yarine bir sevgi beslememiş. Alya bunu da duyunca artık Cihan'a karşı hiç şüphesi kalmadı. Böyle bir adamı kim bırakıp gider? Alya da zaten bırakıp gitmeyecekti. Bizim canımız ciğerimiz öyle kolayca Cihan'ımızı bırakıp gitmez. Sizler bahsedin biraz da. Bakalım uzak şehirdeki gidişattan memnun musunuz? Yani bölüm nasıldı sizce? Hangi sahnede takılı kaldınız? Hangi sahneye bayıldınız? Herkes yorumlara koşsun, konuşalım biraz. Bakalım kimler ne düşünüyor? Bu arada Uzak Şehir çok güzel dizi. Bu dizi çok uzun soluklu olsun. Yıllardır böyle güzel dizi gelmedi. Bu dizi asla bitmesin. Kaya ve Zerrin beraber olsun ve Alya ile Cihan artık daha samimi olsun. Alya bir daha kesinlikle böyle bir kaçış işine girmesin. Cihan'ımızı üzmesin diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini belirtsinler lütfen. Bu videomuza en az 5000 beğeni bekliyorum. Herkes Cihan ve Alya çiftini ve son bölümü ne kadar çok sevdiklerini göstersinler lütfen. Yeni videolarımız sürekli gelmeye devam edecek. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.